Merhaba, Bay Taktik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarın yani 29.12.2023 tarihinde oynanacak olan Galatasaray-Fenerbahçe 2023 Süper Kupa finalinin analizini ve hafta sonu pazar günü oynanan 24'ünde oynanan lig maçının değerlendirmesini yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanmasıyla alakalı birkaç analiz ve değerlendirme yapmak istiyorum. Bir kere bu başlı başına skandal bir karar. Çünkü bizim hem ülke olarak hem de ülke futbolu olarak yönümüzü batıya çevirmemiz gerekirken Orta Doğu ile alakalı özellikle söz konusu bir de futbolsa tercihler yapmamız bence çok yanlış, hatta skandal denilebilecek bir karar. Suudi Arabistan ne Asya futbolu bölgesinde ne de küresel çapta futbolda yeri olmayan bir ülke. Bu son dönemdeki özellikle Cristiano Ronaldo'nun El Nasır'a transferinden sonra başlayan yüksek astronomik bonservis bedelleri ödeyerek oluşturulan bir futbol politikaları var. Bu politikaları neticesinde Avrupa'dan birçok yıldız futbolcuyu kendi takımlarının kadrolarına kattılar. Fakat bu durumun öncesinde Suudi Arabistan futbolu neredeydi? Neredeyse yok hükmündeydi. Dünya kupalarına sadece Asya bölgesinde olduğu için çok fazla kendilerine engel olabilecek takım olmamasından ötürü aktif olarak katılan bir ülke. Ama onun dışında futbola şimdiye kadar kattıkları hiçbir şey yok. Biz de tüm bu negatif detaylara rağmen ülkemizin bir organizasyonunu Suudi Arabistan'da gerçekleştiriyoruz. Bu kararın alıcıları ya da bu kararı onaylayanlar, buna benzer önemli konularda yetki sahibi insanlar hangi ölçmeye ve değerlendirmeye göre bu kararı aldı? Bunu da çok merak ediyorum. Skandal ötesi bir tercih Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanacak olması. Bizim Türk futbolu olarak Batı'yı hedeflememiz, Batı'ya bakmamız ve yönümüzü Avrupa futboluna çevirmemiz gerekiyor. Belki bu Süper Kupa finali Avrupa'da oynansa hem oradaki gurbetçilerimiz, yaşayan vatandaşlarımız, onların da yine çok eğleneceği ve uzun zaman sonra takımlarımızı kendi ülkelerinde yaşadıkları ülkelerde görebilecekleri bir etkinlik olacaktı. Ki takımlarımız Avrupa'da da çok fazla ilerleyemediği için Avrupa'daki ya da diğer yurt dışındaki Batı ülkelerindeki gurbetçi vatandaşlarımız Türk takımlarını çok fazla canlı olarak seyredemiyorlar. Bu organizasyon Avrupa'da yapılabilirdi, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde. Ama maalesef Bu ve benzeri önemli kararları alan kişilerin tercihleri nedeniyle Süper Kupa Suudi Arabistan'da oynanacak ve bu durumdan hiç memnun olmadığımı, bu kararı hiç beğenmediğimi belirtmek istiyorum. Bu konunun dışında pazar günü oynanan maçı da tek kelimeyle değerlendirecek olursam, pazar günkü maçı değerlendirmeye geçelim. Tek bir kelimeyle pazar günkü maçı değerlendirmem gerekirse eğer bu kelimeyi buhran olarak seçerdim. 29 yaşımdayım, 21 senedir aktif futbol takip ediyorum. En son bu kadar izlerken daraldığım ve sıkıldığım maç 2008-2009 sezonunda Fenerbahçeli Semih Şentürk ile Galatasaraylı Arda Turan'ın eski Ali Sami Yen stadında Mecidiyeköy'de kavga ettiği maçtı. En son o maçta bu kadar sıkılmıştım. O maçta da yine maç sonu her ne kadar tasvip etmesek de, onaylamasak da, doğru bulmasak da aksiyon yaratacak, izleyiciler için heyecan yaratacak birkaç detay olmuştu. Kırmızı kartlar olmuştu vesaire. Bu maçta buna benzer bir aksiyon da olmadı. Her iki teknik direktör de yenilmemek için her şeyi yaptı. Fakat kazanmak için hiçbir şey yapmadılar. Bunu da yine şimdi birazdan değerlendireceğiz sizinle birlikte. Türk futbolu her geçen gün geriye gidiyor. Ve Türk futbolunun paydaşlarına, taraftarlara, teknik direktörlere, futbolculara, en azından bu işten anlayan insanlara da bu durumun içerisinden nasıl çıkabiliriz diye sorulmuyor. Ve futbolun paydaşları bu duruma isyan ediyorlar doğal olarak. İsyan etmekte haklılar, isyan etmekte haklıyız. Ülkemizdeki futbol takımlarının genel bütçeleri Avrupa'daki birçok takımın çok fazla önünde, çok önünde. Misal vermek gerekirse Fenerbahçe'yi bundan kısa bir süre önce 6-1 mağlup eden Danimarka takımı Nordsjælland. Nordsjælland'in takım bütçesiyle Fenerbahçe'ninkisi kıyas bile edilemez ama Fenerbahçe'ye 6 gol attılar. Ve resmen Fenerbahçe tarihine bu skor bir kara leke olarak geçti. Hangi takım olsaydı Türkiye'den? Bu arada Fenerbahçe diye söylemiyorum. Galatasaray, Beşiktaş hiç fark etmiyor. Trabzonspor. Böyle bir durum yaşasa tarihine kara leke olarak geçerdi. Ama maalesef biz bu durumlardan gerekli dersleri, gerekli ibretleri almıyoruz ve çıkarmıyoruz. Bu da bir futbol izleyicisi olarak ve Türkiye'den bir takım tutan birisi olarak, bir Beşiktaşlı olarak beni çok üzüyor ve kızdırıyor. Dediğim gibi her iki teknik direktör de yenilmemek için her şeyi yaptılar. Bunu anlayabilirim. Fakat kazanmak için hiçbir şey yapmadılar. Ve tarihte büyük başarılar elde etmiş insanlar hangi alanda faaliyet gösterirlerse göstersinler, spor, sanat, siyaset, askeri hiç fark etmez. Ancak risk alanlar fark yaratmıştır. İki teknik direktör de bu fark yaratmaktan çok uzaklardı. Bu da futbolumuzun geldiği noktayı gösteriyor maalesef.
Onun dışında teknik direktörlerle alakalı da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Galatasaray bu sene kağıt üzerinde, bir önceki analiz videomda da belirttiğim üzere kağıt üzerinde iyi, fakat bu iyiliği, kağıt üzerindeki bu kaliteyi sahaya ve potansiyeline yansıtamayan oyunculardan kurulu uyumsuz bir takım kurdu bu sene. Geçen seneki takım belki kağıt üzerinde bu kadar yıldızlarla dolu değildi ama işlevsel olarak daha işlevsel ve daha uyumlu bir takımdı. İşte Rashica'lı, Sergio Oliveira'lı vesaire gibi o takım, şampiyon olan takım daha uyumlu bir takımdı. Bu takım kağıt üzerinde daha iyi ama çok uyumsuz. Ama buna rağmen Okan Buruk hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bence iyi bir performans gösterdi. Fakat bu takımın kuruluşunda da takımın teknik direktörü olarak tabii ki payı var. Kendisine de buradan bir eksi yazabiliriz. Fenerbahçe ise İsmail Kartal'ın iyi bir birinci adam, iyi bir teknik direktör olmamasından kaynaklı olarak kurmuş olduğu gerçekten çok iyi kadrodan verim alamıyor. Fenerbahçe hem ligde hem Avrupa'da kazandığı maçlara bakın. Hepsinde kaliteli oyuncuların bireysel yetenekleri ve çabalarıyla kazandığı bir yerlere geldi, galibiyetler aldı. İsmail Kartal yaş olarak Okan Buruk'tan daha büyük olsa da birinci adamlık tecrübesi ya da büyük takımlarda birinci adamlık tecrübesi Okan Buruk'tan daha az. Süresi aynı olsa bile yaptıklarından dolayı ben İsmail Kartal'ın başarısızlıklarından dolayı bu tecrübeyi kazanamadığını düşünüyorum. Aslında İsmail Kartal'ın bunu yapacak zamanı ve şansı vardı. Aykut Kocaman'la çalıştı çok uzun bir süre, Joachim Löw'le çalıştı ve Ersun Yanal'la çalıştı. Fakat bu kadar ikinci adam olarak gözlem yapma şansı olan bir teknik direktörün birinci adamlıkta bu kadar kötü olması hakikaten anlaşılabilir bir durum değil. Bunu ben nedenini açıkçası anlayamıyorum. Aslında cevabı da basit. İsmail Kartal'ın hem zihinsel, teknik direktörlük anlamında hem zihinsel hem de futbola bakışıyla alakalı bir durum. Herkes çok iyi teknik direktör olacak diye bir şey yok ama çok iyi teknik direktör değilseniz de büyük takımlarda olmamanız gerekir bence. Bu tüm futbol için geçerli. Yani tüm futbolda böyle bir durum var. Eğer İsmail Kartal bence Fenerbahçe'de futbolcu olmasaydı ya da Fenerbahçe'de futbolculuk yapmasaydı şu anda Fenerbahçe'de teknik direktör olması zaten mümkün değildi. Tamamen eski futbolcu olduğu için, camianın içerisinden çıktığı için Fenerbahçe'ye daha önce Ersun Yanal sonrası hoca oldu. Yine daha sonra Vitor Pereira sonrasında hoca oldu ve yine bu sene hoca oldu. Bu ölçmeyi ve değerlendirmeyi yapanlar da İsmail Kartal'la alakalı. Neye göre bu ölçmeyi ve değerlendirmeyi yapıyorlar? Onu da gerçekten anlayamıyorum. Aslında bu baktığımızda bizi ilgilendiren bir konu değil. Biz işte Fenerbahçeli değilsek neden Fenerbahçe Teknik Direktörü bizi ilgilendirsin diye bakılabilir ama bu kadar da basit değil. Sonuçta bir lig var, bir organizasyon var ve bu organizasyonun her parçası ne kadar kaliteli olursa hem ligin hem de ülke futbolunun kalitesi o kadar yükselir. Okan Buruk'a gelirsek, Okan Buruk geçen sene, bir önceki sene 13. olmuş takımı. Geçen sene şampiyon yaparak çok önemli bir başarıya imza attı. Fakat transferde yapılan yanlışlar maalesef geçen seneki başarının sahada devam ettirilmemesinin önündeki en büyük engel. Ama buna rağmen İsmail Kartal'dan daha iyi bir teknik direktör olduğu için bu uyumsuz takımı hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde bu noktaya kadar getirebildi. Ben Galatasaray'ın yapacağı devre arasındaki bu takımı uyumlu hale getireceği transferlerle ligin bir numaralı favorisi olduğunu düşünüyorum ki zaten ikili avarajı da Fenerbahçe'den aldılar. Şu anda Fenerbahçe lider olsa da baktığımız zaman aslında gizli lider Galatasaray bu şekilde devam ettiği müddetçe. Fenerbahçe'de ise olağanüstü bir şey olmadığı müddetçe artık hani şöyle söyleyeyim, devre arası öyle 2-3 tane transfer yapılır ki hani İsmail Kartal'ın orada bulunmasına bile gerek olmadan X bir kişi bile olsa şampiyon olacak bir takım kurulur. O zaman Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı çok fazla artar ama bu mevcut yapıda çok fazla fark yaratacak işte Fred gibi birkaç tane daha oyuncu alamazsa Fenerbahçe, bu İsmail Kartal anlayışıyla, futbol zihniyetiyle şampiyon olması pek mümkün değil. İsmail Kartal yönettiği kadronun teknik direktörlük kalibresi olarak, teknik direktör zihni ve teknik direktör zihniyeti olarak çok altında kalıyor. Fenerbahçe 10 senedir şampiyon olamıyor. Son 10 senede kazandığı bir özel organizasyon kupası vardı. Bir de geçen sene Jorge Jesus'la kazandığı Türkiye Kupası vardı. Süper Lig Kupası 2014'te yenilendi. Fenerbahçe'nin son şampiyonluğundan sonra bu yenilenen, fiziksel anlamda yenilenen kupadan Fenerbahçe'nin müzesinde yok. Ama bu şekilde İsmail Kartal gibi, Vitor Pereira gibi, Aykut Kocaman gibi tercihler yapmaya devam ederse Fenerbahçe, kupa kazanması, şampiyon olması zaten mümkün değil. O yüzden Fenerbahçe'nin kendi camiası da aslında Fenerbahçe'nin kendi camiası, kendi taraftarı da en azından bir bölümü İsmail Kartal gibi düşük profilli hocalarla bu işlerin olmayacağının bilincinde ve bunu sürekli dile de getiriyorlar.
Her şeyde kadro değil. Ben çok iyi hatırlıyorum. 2019-2020 sezonunda Ersun Yanal'a verilen kadro gerçekten 5 yamalı bir kadroydu. Stoperi yok, sol beki yok, kanadı yok, yedek forveti yok. Birkaç tane oyuncuyla Ersun Hoca önemli işler başarmıştı saha içerisinde ve o takım bence hakem katliamları olmasa futbol tabiriyle bir Trabzonspor maçı ve bir Galatasaray maçı arasındaki 3-4 maçta çok bariz bir şekilde doğrandı ve Ersun Yanal istifa ederek o süreci noktaladı. Benim de futbol adına çok üzüldüğüm bir durumdu. Bir Beşiktaşlı olarak çok üzülmüştüm bu duruma. Çünkü kaliteli futbol izleyebildiğimiz ender takımlardan bir tanesiydi Ersun Yanal'ın Fenerbahçe'si hem 2013-14'te hem de 19-20'de. Fakat İsmail Kartal'a bu kadar iyi kadro verilmesine rağmen Fenerbahçe tarihindeki en iyi 3-4 kadrodan bir tanesi şu anki mevcut kadro. Daha bir tane çizilmiş hücum seti göremedik. Bir tane organize atak göremedik. Hatta Galatasaray maçında görmüşsünüzdür, duran topları ligde en kötü kullanan takım Fenerbahçe. Doğal olarak bu kadar negatif durumun içerisinden de bir başarı çıkması zaten mümkün değil. Okan Buruk ise özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bence çok iyi performans sergiledi. Az önce söylediğim gibi bu kadronun uyumsuz olmasına rağmen. Fakat onun da bence bazen eksiklikleri olabiliyor. Özellikle oyuncu değişikliklerinde ve kadro tercihlerinde ben Okan Buruk'u biraz eleştirmek istiyorum. Örnek vermek gerekirse Icardi Beşiktaş maçında sakatlandıktan sonra kortizon iğneleri oldu, sakat sakat oynamak durumunda kaldı, fiziken çok geriledi. Buna bir çözüm üretemedi Okan Buruk ama çözüm ürettiği anlar da oldu bu arada. Ama buna rağmen şöyle bir artı ekleyebilirim Okan Buruk adına da. Galatasaray fizik kondisyon olarak özellikle bu sene ne ligde ne de Avrupa'da hiç rakiplerine karşı ezilmedi. Yani geri düşmedi. Bu da Galatasaray'ın artılarından ve Okan Buruk'un artılarından bir tanesi. Ben Icardi'nin sakat olduğu dönemde ya da sakat sakat oynamak durumunda kaldığı dönemde Okan Buruk'tan bir 4-4-2 beklerdim. Hani Icardi'yi böyle Bakambu'yla destekleyecek, rakibin iki stoperiyle, üç stoperiyle tek bırakmayacak bir diziliş ve sistem kurmasını beklerdim ama o da bunu tercih etmedi maalesef. Son olarak teknik direktörlerin değerlendirmelerini de biraz ben de değerlendirmek istiyorum. İsmail Kartal'ın pazar günkü maçtan sonraki kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin açıklaması gerçekten skandal olarak bir büyük takım teknik direktörü için skandal diye niteleyebileceğimiz bir açıklamaydı. Aynısını bu arada 2014 yılında da yaptı. Yani Ersun Yanal sonrası teknik direktör olduktan sonra Galatasaray'ın kendi sahasında Sneijder'in iki tane jeneriklik gol atarak kazandığı bir maç vardı. Ve o maçtan sonra da haddimizi bilerek oynamaya çalıştık demişti.
Yani bir büyük takım teknik direktörünün bu ve benzeri söylemleri sizin yönettiğiniz ekibi, futbolcu kadrosunu, personelleri, yönetimi nasıl birleştirebilir? Bu da çok büyük bir soru işareti. Bazen büyük organizasyonlar yöneten kişilerin, amiyane tabirle söylüyorum, bir futbol raconu koyması gerekiyor ortaya. Buna örnek vermek gerekirsek Fatih Terim'in 8'de kapanır, 18'de sözü. Fatih Terim bunu yapıp yapamayacağını belki kendi içinde pek bilemiyordu ya da emin değildi ama dışarıya karşı o enerjiyi vermek durumdaydı. Keza 2013-14'te Ersun Hoca, Ersun Yanal Fenerbahçe'de biz şampiyon olacağız, diğer takımlar sıralamayı belirlesin deyip geçti. Ama İsmail Kartal gördüğünüz üzere, hepimizin gördüğü üzere haddimizi bilerek oynamaya çalıştık. Kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin gibi açıklamalarda bulunuyor. Fenerbahçe dediğim gibi ikili avarajı Galatasaray'a kaptırdı. Galatasaray şu anda gizli lider. Mayıs'ta Galatasaray deplasmanına gideceksiniz. 2 puan geride 1 puan önde giderseniz bu zihniyetle oradan zaferle çıkmanız pek mümkün olmayacaktır. Büyük organizasyonları yöneten kişilerin gerektiğinde risk alması da çok önemli. Bu İsmail Kartal'ın kabuğuna çekilmiş, çekingen, ürkek tavrı Fenerbahçe'nin başarısının önündeki en büyük engellerden bir tanesi diye ben düşünüyorum naçizane. Teknik direktörlerle alakalı son olarak da şunu söyleyeceğim. Real Madrid hatırlarsanız 2006 yılında Fabio Capello şampiyon olmasına rağmen yollarını ayırdı. Çünkü oynattığı futbol Real Madrid'in kulüp genlerine ya da kulüp yapısına uygun değildi. Daha böyle kompakt, daha defansif bir futbol oynatıyordu Fabio Capello ki Capello bir dünya markasıdır teknik direktörler içerisinde. Ona rağmen Real Madrid kabul etmedi. Türk futbolundaki büyük takım olarak nitelediğimiz Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor gibi takımların da bu görüşte olması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani sadece başarı yetmez, oyun kalitesi de önemli. Sadece maç kazanmak yetmez, rakibi sürklase etmek de önemli ve gerekli. Bu zihniyete kısmen en yakın takım Galatasaray. Hatırlarsanız 17-18 sezonunda Tudor lider olmasına rağmen Tudor'u gönderip Fatih Terim'i getirmişlerdi. Ki bu tercih de bence şampiyonluğun kapısını açtı Galatasaray'a. Özetle Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa bu İsmail Kartal'la neredeyse imkansız. Dediğim gibi Fred gibi 3-4 tane daha oyuncu transfer edilmezse eğer. Galatasaray'ın da şampiyon olmasının yolu devre arasında yapacağı transferlerle takımı daha uyumlu hale getirmekten geçiyor. Okan Buruk eğer bu hamleler yapılırsa bence şampiyonluğun en büyük adayı. Şimdi Süper Kupa maçını değerlendirmemiz gerekirse Süper Kupa Farklı tarzda oynanacak, lig maçı gibi değil. Sonuçta ligi etkilemiyor. 120 dakikaya hatta penaltılara uzayacak bir süreç. Ve Galatasaray kupa kazanma alışkanlığı olan bir takım. Evet, İsmail Kartal'la Fenerbahçe 2014'te bir Süper Kupa kazanmıştı. Fakat bu Süper Kupa Ersun Yanal'ın Süper Kupası'ydı. Ersun Yanal Fenerbahçe'yi şampiyon yaptığı için aslında Fenerbahçe Süper Kupa oynamaya hak kazandı. Hatta şöyle de bir örnek vereyim. 2013 yılında da Ersun Yanal geldiğinde bir Süper Kupa oynamıştı Kayseri'de Galatasaray'la. O kupayı kaybetti. Galatasaray kazanmıştı. Fakat o kupayı kazansaydı da o kupa Aykut Kocaman'ın kupası olacaktı. Çünkü Aykut Kocaman'la Türkiye Kupası'nı kazandığı için Fenerbahçe o Süper Kupayı oynamayı hak etmişti. Yani Ersun Yanal kazansa bile o kupa Ersun Yanal'ın olmayacaktı. 2014'teki kupada İsmail Kartal'ın kupası değil. Sadece prosedür gereği onunmuş gibi sistemde gözüküyor. İsmail Kartal'dan sonra aslında Ersun Yanal'ın Süper Kupası'ndan sonra Fenerbahçe'nin kazandığı iki tane kupa var. Dediğim gibi biri özel bir organizasyonun kupası, diğeri de geçen sene Jorge Jesus'un aldığı Türkiye Kupası. Ve bugün Jorge Jesus'un almış olduğu Türkiye Kupası ile Fenerbahçe Süper Kupayı oynayacak ve bu kupayı da Fenerbahçe kazanırsa benim en azından nazarımda Süper Kupa'da Jorge Jesus'un kupası olmuş oluyor. Dediğim gibi Galatasaray kupa kazanma alışkanlığı olan bir takım. O yüzden daha farklı oynayacaklardır. Ve Fenerbahçe derbide pazar günü şut bile atamadı, isabetli şut atamadı. Ve Şampiyonlar Ligi yorgunu, Davinson Sanchez gibi oyuncusunun önemli bir stoperinin eksik olduğu, Icardi'nin formda olmadığı, fiziken belki Icardi kariyerinde bu kadar gerilememiştir. Böyle bir Galatasaray'a karşı isabetli şut bile atamadı. Bu da tamamen İsmail Kartal'a yazıyor. Galatasaray kupa kazanma alışkanlığını bu maçta bence gösterebilir. Özellikle ben daha önceki podcast'te de analizde de söylemiştim. Şampiyonlar Ligi'ndeki oyununun %70'ini Galatasaray, %60'ını hatta bu kupa maçında sergilesin. Bu yarınki kupayı kazanır. Pazar günü de bu oyunu sergileyebilseydi kazanırdı ama maalesef bunu yapamadı. Yarın özellikle Hakim Ziyech'in olmaması Galatasaray adına hem avantaj hem dezavantaj olabilir. Muhtemel 11'ler ekranda gördüğünüz üzere bu şekilde. Galatasaray kalede Muslera, savunmada Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson ve Sacha Boey.
Orta sahada Kerem Demirbay, Torreira, önlerinde Kerem Aktürkoğlu, kanatlarda Tete ve Wilfred Zaha, ileride de Icardi 11 ile olacağı düşünülüyor, söylendi. Fenerbahçe ise Livakovic, Ferdi, Oosterwolde, Djiku, Osayi Samuel. Orta sahada İsmail Yüksek, Fred'in de dönmesiyle, Fred 4 maç ceza alsaydı bu maçta oynayamayacaktı ama 4 maçın altında ceza aldığı için cezasını, kalan 2 maçın cezasını ligde çekecek. Fred, Szymański, Tadic, İrfan Can Kahveci ve Edin Dzeko 11 ile sahada olacağını düşünüyorlar Fenerbahçe'nin. Hem yerel basın hem de sosyal medyada bu kadrolar çıkmıştı. Ben Galatasaray'ın yarın orta sahada Kerem Demirbay derbide çok iyi oynamasına rağmen Torreira ve Kaan Ayhan'la çıkıp Zaha'yı Icardi'nin yanına atıp ya da Bakambu'yu Icardi'nin yanına atıp Kerem'i sol kanatta kendi mevkisine değerlendirmesini, yani 4-4-2 oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Icardi'yi iki tane stoperle tek bıraktığınız zaman zaten fiziken formunda değil, çok yıpranıyor ve hiç varlık gösteremiyor. Ama ikinci bir forvet olursa Galatasaray'ın oyun şablonunda Fenerbahçe stoperleri çok daha rahatsız olabilir. Fenerbahçe'nin maçı kazanmasının yolu da yine bireysel yeteneklere, oyuncuların alacakları inisiyatiflere bakacak bence. Tadic çok uzun zamandır çok kötü oynuyor. Ama İsmail Kartal henüz bu kötü formunu Tadic'in cezalandırmadı futbol tabiriyle. Yani yedeğe çekmedi ya da oynatmamazlık yapmadı. Bu forma adaletinin olmadığını ve diğer futbolcuların üzerinde de negatif bir etki yapacağını düşünüyorum bu durumun. Ama İsmail Kartal kötü oynamasına rağmen, hem de çok kötü oynamasına rağmen Tadic'le oynamaya devam ediyor. Son olarak eklemek istediğim husus Barış Alper Yılmaz'ın performansı. Barış Alper Yılmaz gerçekten derbide sahanın yıldızıydı. Baktığımız zaman Barış Alper Yılmaz bir kanat forvet ya da forvet oyuncusu olarak değerlendirebiliriz. Fakat sol bekte inanılmaz bir performans gösterdi. Ben bu kadar yüksek bir performans göstermesini beklemiyordum açıkçası Barış Alper'in. Bu Barış Alper'in kendi kariyerine ve CV'sine çok büyük bir artı olarak geçti bence. Barış Alper ileride bir transfer yapacağı zaman kendisini tercih edecek olan takım işte bakacak mevki detaylarına. Biz bu oyuncuyu forvette de kullanabiliriz, kanatlarda da kullanabiliriz, kanat beklerinde de kullanabiliriz, üçlü oynadığımız zaman ve dörtlü de sol bekte de kullanabiliriz şeklinde kendi kariyerine çok önemli bir altın bilezik ekledi adeta. Bu alanda kendini geliştirirse neden olmasın bu mevkide devam etmesi. Ben ilk defa Çok farklı mevkilerden bambaşka bir mevkiye geçen bir oyuncunun bu kadar başarılı olduğunu gördüm. Muhakkak örnekleri vardır bu arada. İlk defa derken aslında bizim ligimiz için de çok olası bir durum değil bu. Barış Alper gerçekten inanılmaz bir oyun oynadı derbide pazar günü. Atletizmini, hızını, gücünü çok iyi kullandı ve özellikle Osayi zor anlar da yaşadı Barış Alper karşısında. Kendisine kariyerinde başarılar diliyorum. Böyle tılsımlara, böyle sihirlere Türk futbolunda her daim ihtiyacımız var. Dinlediğiniz ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarınki maçla alakalı değerlendirme videom bu şekildeydi. Analizlerim, değerlendirmelerim bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Videoların altına da muhakkak yorumlarınızı, görüş, öneri, düşünce ve fikirlerinizi belirtiniz ki ben de çektiğim videolarda, yaptığım analizlerde ve değerlendirmelerde bir üst noktaya gidebileyim. Çünkü yapıcı eleştiri ya da negatif eleştiri, pozitif eleştiri, negatif eleştiri gerçekten çok önemli. Eksiklerinizi görmek ve daha iyi ileriye gitmek adına önemli bir rehber. Önemli bir rehber. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.